Ay hoştu lan.
Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz, haliniz yerindedir. Bugünkü videomuzda kontrol ve hassasiyet kodlarımı sizlerle paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider, umarım işinize yarar. Hemen silahlarımıza, spreyimize başlayalım. M7 ve M4 ile sprey atacağım. Silahlarımız boş bir şekilde. Şurayı belirledim kendime. ADS ile sprey atıyorum. Jiroskopu çok etkin kullanmıyorum. Haberiniz olsun. Bunun faydasını kullandıkça anlarsınız zaten. 3x. Silahlarımız boş arkadaşlar. 4'e geçtim. 4. 6x bu şekilde arkadaşlar. Şimdi M7'ye geçelim. Gördüğünüz gibi boş şekilde. 4x. Lobiye döndüm. <laughs> Oğlum. M7 4x'e geçelim. Eklenti olmadan bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi sniper sahasına geldik. Buradan poligonları ateş edeceğiz. Sniper'ın hassasiyeti ne kadar güzel olduğunu göstermek için buraya girdim. 8x'e geçelim arkadaşlar. 5'te 5. 4x'e geçelim. 5'te 5 arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi MG ile spreyimizi atalım ve hassasiyet kontrollerimi göstereyim. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi MG ile 990 moduna sprey atacağız arkadaşlar. Şuraya. Görmüş olduğunuz gibi tepkime 0. 3x ve 4x ile bir daha atacağız. Sonra hassasiyet ve kontrolleri ve genel ayarlarımı göstereceğim. 3x'imiz bu şekilde. 4x. 4x'imiz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim genel ayarlarım ve kontrol ayarlarıma.
Bu arada bu hesabı yeni aldım arkadaşlar. Eklemek isterseniz ID'miz bu. Onun haricinde hesap tanıtım videosu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun haricinde eğitim videolarına da başlamayı düşünüyorum tekrardan. Ne tarz eğitim videoları gelsin yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun haricinde videomuz buraya kadardı. Buraya kadar sıkılmadan izleyen herkese çok teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.